Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben bu güzelliklerle, kaktüs ve sukuletlerle huzurunuza çıktım arkadaşlarım. Şöyle. Arkadaşlar bugün burada Kastamonu'da hava yine sıcak. Çok güzel maşallah. Günlük güneşlik. Tabii ki bu sukuletler, kaktüsler bunlar da çok mutlu. Muhteşem büyüyorlar arkadaşlar. Gece üşüyorlar. Gündüz böyle ısınıyor, burası sıcak şu anda. Arkadaşlar bir sürü sukuletler, kaktüsler. Bunlar üşüdükçe artık güzelleşiyor. Renkleri morardı. Taş gibiler maşallah. Şöyle arkadaşlarım şöyle gidiyorum. Bu güzelliklerle. Bir dolu sukulet, kaktüs, aloe veralar. Şöyle arkadaşlar bunlar budamalar. Budayınca böyle yaprak çocukları oldu. İki tane. Çok güzel oldular. Büyük baş bunlar. Sukuletler. Bunu yeni kesmiştim arkadaşlar. Daha olmadı. Olur inşallah. Kışa doğru. Uyuyan güzelliğim, uyku çiçeğim. Diğer ismi sus yoncası. Arkadaşlar şöyle burası güneşli olduğu zaman bitkiler suya ihtiyaçları var yine. Şöyle arkadaşlarım. Tabii ki şimdi bu anda yapamam arkadaşlar. Neden yapamam? Çünkü bitki çok olduğu için. Buraya girdiğim zaman saatlerimi alıyor arkadaşlar. Şöyle. Tabii ki şu anda yapmam mümkün değil. Onca bitkiyi sulamam. Misafirim gelecek. Çocuklarım gelecek. Dadaydın arkadaşlar. Kızım, torunlarım, sevgili damadım. Birazdan gelirler. Şöyle. Arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun. Ben de iyiyim arkadaşlarım. Ya canım arkadaşlarım, telefonuma ileride çay döküldü. Birazcık zorlanıyorum. Neden zorlanıyorum? İster istemez çay telefonum veya dökülmüş arkadaşlar. O anda temizledim, sildim ama tabii ki içini açma şansım yok. Yorumlarda falan zorluk çekiyorum yorum yazarken. Ana ekran kilitleniyor arkadaşlar. YouTube'da oluyor bu. Başka yerlerde olmuyor. Sadece bu YouTube'da oluyor. Yazı falan yazarken çok zorlanıyorum.
İnşallah düzelir arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz aloelerim? Bana ileride bir arkadaşım sormuştu. Ben aloeleri çok seviyorum. Aloe bakımını anlatır mısınız diye. Sevgili arkadaşım, bunlar benim aloe veralar. Şöyle. Arkadaşlar ben bütün bitkilerim diyorum ya. Benim bütün bitkilerimin bakımları aynı. Ben size değmem. Şunu veriyorum, bunu veriyorum. Bitkilerim bundan coşturuyorum. Şöyle arkadaşlarım, bunlar da aynı şekilde. Bu alelerim de aynı şekilde. Altlarında kompost topraklarım var. Dikerken patates ve muz kabuğu. Hatta bunu araştırdığımda yabancı ülkelerde de yapıyorlar. Mesela muzun içine delip arkadaşlar toprağa koyup içlerine, ben de onunla gibi öyle denedim. Gerçekten çok güzel oluyor. Aynı şekilde patates ve muz, bunlar bütün bitkilere çok faydalı. Tabii ki biz insanlara da faydası olduğu gibi. Şöyle arkadaşlarım, dilim döndüğü kadar anlatayım. Muz, patates, doğal. Bunlar hep doğal. Biz insanlara faydası olduğu gibi bu bitkilere çok faydası var. Ben onca bitkiye gerçekten atmıyorum. Dikerken saksılarımın altına koyuyorum. Bunca bitkim görüyorsunuz arkadaşlarım. Şöyle bazı dostlar bana soruyor. Benim bakımlarım böyle arkadaşlar. Ben bitkilerime bir şeyler alıp vermiyorum. Gerçekten vermiyorum. Diyorum ya. Hep bunlarla dikim yapıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi sulaması yapacağım. Şöyle bunların su ihtiyacı gelmiş. Alolerimin, aslında bütün bitkilerimin. Buradan bir sürü aloe var. Arkadaşlar şöyle ben bu anne aloe. Bunlar ben çoktu. Komşulara da hediye ettim. Bir sürüydü. Böyle bunlardan diktim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Jel nasıl dolu. Maşallah. Çok sağlıklı. Gerçekten çok sağlıklı. Şöyle sulamanı veriyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunları güneşe koyduğumuz zaman bu aloeler yanar. Ama hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii ki zorlanıyorum şöyle elim tek olduğu için. Şunu da veriyorum. Bu aloelerimin suyunu verdim. Çok güzel bitkiler, çok jelli bitkiler. Bu anne anaç. Şöyle arkadaşlar. Maşallah kendini taşıyamıyor. Şuralara sopala şöyle şey yapıyorum.
Bunlara suyunu verdim. Benim şöyle arkadaşlar, çok üretmek istemiyorum ben bu aloelerden. Çünkü arkadaşlar koyacak yer yok. Böyle birkaç tane var. Bunun şeyi farklı. Bu bunlardan değil. Bu farklı aloe. Şunlar farklı. Bunun cinsi şeyleri ince arkadaşlar, şöyle dalları. Bir sürü yavruları var. Diyorum ya arkadaşlar, ben bütün bitkilerimi aynı şekilde üretiyorum, yetiştiriyorum. Bunlara özel bir şey alıp vermiyorum arkadaşlar. Gerçekten vermiyorum, inanın. 2 yıldan beri hep diyorum. Ama maşallah çok güzeller. Şöyle sukulatlar, alolar. Bir dolu balkon bitki arkadaşlar. İnşallah kışın soğuk olmaz. Bu bitkilerime bir şey olmaz. Çünkü üzülürüm arkadaşlar. Çünkü çok emek verilen bir iş. Bu da şöyle arkadaşlarım, yaprak üretimi. Yapraktan iki baş olmuş. Bunlar hep yaprak üretimi. Bütün bitkilerim arkadaşlar yaprak. Şöyle arkadaşlar, biraz bunu üretmek meşakkatli. Neden? Bu şeyler falan üremiyor arkadaşlar. Ben denedim. Mesela şunları kopartıp bunların da altlarında vizonları var. Farklı bir bitki. Bunlar çok üretim olmuyor arkadaşlar. Anca diplerinden çıkartıp öyle şu yapraklarla üretim olmuyor. Ben denedim, yapamadım, bilmiyorum arkadaşlar. Yapan arkadaşlarımız vardır belki. Bunlar farklı sukulatlar. Tabii ki arkadaşlar, önce bitkimi bakıyorum ediyorum, kolay değil. Ama sevgili arkadaşlarım, durduğum yerde duruyorum. Gerçekten üzülüyorum. Arkadaşlar şöyle, bunca bitkiye bakmak kolay değil. Biz bitki sever arkadaşların adına konuşuyorum. Gerçekten kolay değil. Ama sevgili dostlar, kanalım büyümüyor. Çok üzülüyorum. Çok emek veriyorum arkadaşlar. Ben bunca bitkiyi yaprakta üretiyorum. Alıp alıp sizlere göstermiyorum. Gerçekten bunca bitkiye kendim üretiyorum, kendim yetiştiriyorum. Toprağını bile kendim yetiştiriyorum arkadaşlar. Bana buraya gelen dostlar var. Kolu komşu tabii ki merak edip geliyorlar balkonu. Abla diyorlar, çok güzel, nasıl bunlara bakıyorsun? Mesela onlara da hediye ediyorum ama yapamıyorlar arkadaşlar, olmuyor diyorum ya. Bunlara artık ben alıştığım için yani nasıl anlatayım, her imkanda yetiştirebiliyorum.
Şuradakiler yerdeki kalanşolarım daha da açıyor. Şöyle arkadaşlar pırıl pırıl maşallah. Görüyor musunuz? Benim tabii ki sukulet ağırlıklı balkonum. Şöyle. Bunu da dikmiştim. Aslında ayırmak gerekiyor. Burada çok kalanşom var ama arkadaşlar işte yerim az olduğu için şöyle. Bunlar da maşallah. Şunlar telgraflar. Şöyle masanın altında kompost topraklarım var. Para ağacı arkadaşlar. Çok şanslı bitki, bereketli bitki. Bu da burada böyle buraya koydum. Kocaman oldu, ağaç formu oldu adeta. Arkadaşlar bu tahminime göre 3 yaşında falan vardır. Baksanıza arkadaşlarım. Ağaç formu oldu. Budadıkça buradan bir sürü yavruları oldu. Arkadaşlar şunlar da ayrı sukulet. Şöyle. Bunlar da çok güzel. Bunlar kışın açıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar tek rozetten bir sürü oldu. Üratsam tabii ki arkadaşlar. Şuradan mesela kırıyorsun, toprağa koyuyorsun, kuru toprağa çilleniyor. Yapraklarından da oluyor. Arkadaşlar diyorum ya, ben bütün bitkilere alıştım. Kendim üretiyorum, böyle çoğaltıyorum. Kurdele ailesi. Bu da buradan çiçek açmış. Artık açar. Şöyle bir tanecik açmış arkadaşlar. Başa yakutlar. Bunlar da çok güzel bitki arkadaşlar. Ama bunları da çok seviyorum. Arkadaşlar benim balkon hep sukulet tarzı dolu. Sukuletler, kaktüsler. Telgraf ailesi. Yeşil telgraf. Mor telgraf arkadaşlar şöyle. O da çok güzel. Güneşte morarıyor. Şeyler arkadaşlar. Bunlar. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar bir anda isimlerini unuttum. Orkideler. 4 tane burada. Arkadaşlar bunlar bir aydır burada. Belki de daha fazla oldu. Tam hatırlayamıyorum. Bunlar da burada. Daha da güzel oldu. Esinti, rüzgar. Şöyle. Biraz bura gölge tarafına geliyor. Şöyle arkadaşlar. Sardunya ailesi. Mis gibi kokuyor.
Mum çiçekleri. Diğer isimleri hoyalar. Arkadaşlar bende bitkiler çok. Bunlar buradaki sukuletler. Renkli renkli maşallah. Bunları ben echeveria olduğunu biliyorum. Şöyle gidiyor. Burası raf. Bunu sevgili damadım yapmıştı bana. Bu da buraya yakıştı. Normalde bu rafım salondaydı arkadaşlar. Buraya getirdim. Çünkü bitki çok olduğu için. Orayı biraz azalttım salonu. Burası çok şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Renkleri harika oldu. Mor mor pembe gibi. Kaktüs ailesi. Bu da burada büyüyecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kahve fincanları. Şurada da var beyazımda. Çaydanlığı meşhur. Bulduğum yerleri ben dikiyorum. Burası da kaktüs ailesi. Arkadaşlar şöyle bunlar güneş aldığı için ben toprakları kuruduğu zaman bu bitkilerimi su veriyorum. Arkadaşlar şöyle benim kuralım yok. Mesela benim balkonum sıcak olduğu için ne zaman istersem o zaman bitkilerime suyunu veriyorum. Sadece yağışlı havalarda bitki sulanmaz. Öyle kuralım var. Arkadaşlar her ilin, her memleketin şeyi farklı. İnsan tabii ki kendi memleketin şeyini biliyor. Mesela hava burada çok güzel. Günlük güneşlik. Şöyle gidiyor. Burası da böyle cam önü, masaüstü. Aşkın gözyaşı. Bir sürü yavruları var. Bu da çok güzel. Dökülen yerlerinden yavruları oluyor. Tavşan kulakları, elimi sürmüyorum. Batıyor arkadaşlar. Sarı sarı kılları var. Gerçekten şöyle. Bu da kendini taşıyamıyor. Şurada da var. Ağızlarında mesela şuradaydı arkadaşlar. Şöyle. Çok güneş yapıyor var balkon. Bu gibi şeyden. Daha ben arkadaşlar şöyle bu kendini taşıyamıyor. Ben bunu kolu komşuya verdim. Kulaklarından koparıp koparıp. Bu şimdiye kadar kocaman olurdu. Arkadaşlar elim açık. Ben veriyorum. Allah-u Teala da bana veriyor. Gerçekten arkadaşlar.
Bunlar yine krasulyalar. Diğer isimleri para ağaçları. Çok güzel. Şöyle gidiyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Beğeni yapın. Hiç kimseye ben beğeni yapmadan, like atmadan çıkmıyorum arkadaşlar. Gerçekten çıkmıyorum. Şöyle arkadaşlarım. İzlemeler var ama maalesef abone olmadan, beğeni yapmadan izleyenler çok arkadaşlar. Kanalım o yüzden büyüyemiyor. Durduğu yerde duruyor. Beğenisiz, abonesiz izlemeyin lütfen arkadaşlar. Lütfen, bu işler çok zor. Emek harcıyoruz. Biz bu iş yapan arkadaşlar biliyor. Gerçekten arkadaşlar, bazen modum düşüyor. Bazen hiç bir şey yapasım gelmiyor. Bazen de işte diyorum ya, çok emek veriyoruz. Bunca bitki yetiştirmek kolay değil sevgili arkadaşlar. Gerçekten değil. Benim burası bir sera gibi. Balkonum adeta şöyle. Bunları ben burada balkonda camın içinde yetiştiriyorum. Bunca bitkiyi arkadaşlar. Hiç abartmıyorum. Bunca bitkiyi balkon gibi yerde yetiştiriyorum arkadaşlar. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. İzlenmeler olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor. Şöyle. Bana destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Onları biliyorum. Onlar da hep Allah razı olsun. Aynı şekilde benim de onlara desteğim tam. Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Selamlar, sevgiler, saygılar diliyorum. Kanalımda kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.